Şimdi arkadaşlar bu dersimizdeki soru kalıbı için öncelikle bölmeyi tekrardan bir hatırlayalım diyorum. Daha iyi anlayabilmek için. Çok temeli basit bir şey ama o basit şeyi hatırlayamadığımız için bu soru kalıbında zorlanabiliyoruz. Öncelikle bir iki soruyla temeli hatırlatmaya çalışacağım. Yanda verilen bölme işlemine göre x kaçtır? Bakın 4'ün içerisinde 456'yı arayamayız. 5'in 45'in içerisinde arayamayız. O zaman ne yapıyoruz? 456'nın içerisinde 456 bir defa. 1'i yazdık. Geldik buraya 456 yazdık. Çıkardık 0. Şimdi 4'ü aşağı indiriyoruz bakın. 4'ü indirdik. 4'ün içerisinde 456 var mı? Yok. 0 koyuyoruz buraya. Sonra 5'i indirdik. 45'in içerisinde 456 var mı? Yok. Bir tane daha 0 koyuyoruz. Sonra 6'yı indirdik. 456'nın içerisinde 456 ne kadar? Bir tane. Çıkarıyoruz bakın 456'yı. 0 kaldı burada. Şimdi 4'ü bir daha indiriyoruz. 4'ü indirdik. 4'ün içerisinde 456 var mı? Yok. 0 koyuyoruz bakın. 5'i indirdik. 45'in içerisinde 456 var mı? Yok. 0 koyuyoruz. 6'yı indirdik. 456'nın içerisinde 456 kaç defa? Bir defa. Bunu da çıkarmış oluyoruz bakın. X'in değerini elde etmiş olduk. Anlaşıldı mı? Nedir bu? X'in değeri 1 milyon 1001 şeklinde bir değer elde etmiş olduk. Yanda verilen bölme işlemine göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi bakın bölmemizi yapalım. 1'in içerisinde 123 yok. 12'nin içerisinde yok. 123'ün içerisinde 123 bir defa. Buraya yazdık. Bir kere 123, 123 dedik. Bakın çıkardık 0. 1'i aşağı indiriyoruz. 1'in içerisinde 123 var mı? Yok. 0 koyuyoruz buraya. 2'yi indiriyoruz. 2, 12'nin içerisinde 123 var mı? Yok. 0 koyuyoruz. 3'ü indiriyoruz bakın. 123'ün içerisinde 123 kaç defa? Bir defa. Hemen bunu çıkarıyoruz bakın. Şuraya dikkat edin. 0. Şimdi 1'i bir daha indirdik. 1'in içerisinde 123 var mı? Yok. Buraya 0 koymayı unutmuyoruz. Buraya dikkat. Şimdi artık rakam kalmadı. Burada bir değeri var. Y'nin değeri demek ki 1. X'in değeri demek ki 10.010. 10.010. X'ini toplarsak ne yapar? 10.011. Doğru mudur? 3 basamaklı AB7 sayısı 2 basamaklı AB sayısına bölündüğünde elde edilen bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? AB7 sayısını neye bölüyoruz arkadaşlar? AB sayısına bölüyoruz. Bizden bölüm ile kalanın toplamını istiyor. Bölelim. A'nın içerisinde AB var mı? Yok. Değil mi? Bir sayıda iki basamak sayı olmaz. AB'nin içerisinde AB kaç defa? Bir defa. AB yazdım bakın. Çıkardım 0. 7'yi aşağı indiriyorum. 7'nin içerisinde AB var mı? Yok. Yoksa buraya getirip 0 mı yazıyorum. İşte buradaki değer neydi? Bölümdü.
Burası ne olur arkadaşlar? Kalan. Benden ne istemiş? Bölüm ile kalanın toplamı. Yani 10 artı 7 istemiş. Cevabı ne olacaktır? 17. Olur da aklınıza gelmezse değer atabilirsiniz. Atıyorum AB 7'yi ne yapacaksınız? AB'ye böleceksiniz. İstediğiniz yere atıyorum 3, 5, 357'yi bölün veya 1, 0, 107'yi 10'a bölün. Anlatabildim mi? Değer de atabilirsiniz arkadaşlar. 5 basamaklı AB AB 3 sayısı 2 basamaklı AB sayısına bölündüğünde elde edilen bölüm ile kalanın toplamı nedir? Bakın AB AB 3 bölü AB sayısı. Şimdi A'nın içerisinde AB yok. AB'nin içerisinde AB bir defa değil mi? Buraya 1 yazdık. Hemen 1 çarpı AB çıkardık 0. A'yı indiriyoruz aşağı. A'nın içerisinde AB var mı? Yok. 0'ı koyduk. AB çünkü 2 basamaklı bir sayı. Burada tek rakam var bakın. B'yi indirdik şimdi. AB'nin içerisinde AB kaç defa? Bir defa. AB'yi yine çıkarıyorum bakın. 0. Şimdi 3'ü indiriyorum. 3'ü indirip sonra soruyorum. 3'ün içerisinde AB var mı? Yok. Getirip buraya 0'ı yazıyorum. Bölüm ile kalanın toplamını istemiş. 1010 ile 3'ü topladığımız zaman sonuç ne olacaktır? 1013 diyoruz. Şimdi burada değer de atabilirsiniz bakın. AB AB 3 bölü AB diyor. Ne atalım mesela? 25'e 25. İstediğiniz gibi atıyorum 10'a 10 bakın. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bunun da sonuçları yine geçerlidir arkadaşlar. 7 basamaklı ABC ABC 3 sayısı 3 basamaklı ABC sayısına bölündüğünde elde edilen bölüm ile kalanın toplamı nedir? Hemen yazıyorum. ABC ABC 3 bölü ABC. ABC'nin içerisinde ABC bir defa yazdık ve çıkarıyoruz bakın. Çıkardığımız zaman ne oldu? 0. A'yı indiriyorum aşağı. A'nın içerisinde ABC var mı? Yok. 0 yazdım. B'yi indiriyorum bakın. Sonra yine bir daha soruyorum. AB'nin içerisinde ABC var mı? Yok. 2 basamaklı, 3 basamaklı ne gezer değil mi? C'yi indirdik aşağı. ABC'nin içerisinde ABC bir defa. Hemen çıkarıyoruz onu da. 0 yazdık. Şimdi 3'ü indiriyoruz bakın. 3'ün içerisinde ABC var mı? Yok. Bunların toplamını istemiş bakın. Bölüm burasıydı. Kalan burasıydı. Bunları topladığım zaman ne yapar? 10.013 yapar diyoruz. Hocam değer vererek yapabilir miydim? Yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz değeri de verebilirsiniz. Atıyorum 1, 2, 3 yani 123 gibi düşünün ABC'yi veya 345 gibi düşünün veya 789 gibi veya 246 gibi istediğiniz gibi değer de atabilirsiniz. Yine aynı sonucu bulursunuz.